Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden bay. Herkese şimdiden musmutlu, hayırlı, mübarek Ramazan bayramı diliyorum. Umarım ailenizle bugün çok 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 güzel bir gün geçirirsiniz. Ben şu an evde yalnızım. Hakan namaza gitti. Altay okulda. Onlar gelene kadar ben de rahatça hazırlanayım diyorum. Ve çocuklara ufak tefek bir şeyler hazırlamak istiyorum. Ondan sonra Altay'ı okuldan alıp hep beraber Hakan anneannesine geçeceğiz. Orada her sene gibi hep beraber bayram kahvaltısı yapacağız. Tüm aile orada olacak.
Artlist.io.
Hamza gel bak, bu senin.
Babaannenin geçenleri istemiyor mu?
Bu senin. Bu sana. Bu Zeliha'ya.
Hatice.
Da kommt noch.
Hatice.
Allah sizin de
Miley. Bu senin.
yazın oldu
Riesen Baby. <laughs> Çık sana gel, koş koş koş. Koş.
Zorlama şey, zorlama. Kendisi gelsin. Gel. Gel. Ay, babaannenin elinden tut o zaman. Gel. Gel.
Hafta önce mektup geldi.
Gel. Gel.
Tabii o biz oradan haber bekliyoruz ha. Sonra ben telefon ettim.
Altay Bey'in gönlü oluyor.
Nazlı yarımız geldi.
Sonra problem olmasın.
Damat geliyor. Bakın geldik.
Ay.
Aa, misafirler gelmiş.
Herkes gelmiş bak. Ama annene.
Anne. Al. Al. Bak, bak. Kim veriyor Geschenke? Hadi ver bakayım halası.
Wow.
Aa, ich hab die Geschenke. Açma, açma, açma. Tamam. Bak, du hast große Geld drin, Altay. Burada büyük para var. Kinder Joy. Burada da sakız, tamam. Bak burada Erdbeerlolling var. Bunu sen çok seviyorsun ya. Tamam. Bunu sonra yiyeceksin, okey? Aha. Al.
Okay, ben bunu alayım sonra vereceğim sana.
Al.
Koyun mu tavuk mu? Koyun da getir, tamam. Uy. Koyun değil mi lan o?
Bayram mübarek olsun.
Uyuyamadık ki hiç. Gececiydim, bayram mübarek olsun. Gececi mi? Evet, gece.
Ay, bayram mübarek olsun.
Senin de hoş geldin.
Sana çiçek getirdik.
Teşekkür ederim.
Altay geliyor.
Kopfball. Kopfball. Kopfball.
Tık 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 tık.
Aslana bindi.
<laughs> Düşmesin.
Ha? Aslan bu.
Nein, aslan cüce aslan.
Aslan değil.
<laughs>
Aha, sen aslana mı bindin? Sen aslana mı bindin?
Arkadaşlar biz eve döndük. Altay'la ben en azından. Hakan yemekten sonra, yani Hakan'ın bütün baba tarafı yemekten sonra bir de halasına akşam çayına gittiler. Ben de çok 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 katılmak isterdim ama bayağı geç oldu. Geciktik de zaten. O yüzden Altay'la ben eve geldik. Altay'ı hemen yatırdım. Normalde saat 8'de Altay yatakta olmuş oluyor. Bugün bayağı geçirdik. Saat 9'u çeyrek geçiyordu, <laughs> uyudu. O yüzden çok fazla geç olmadan da eve gelelim dedik artık. Hakan da dediğim gibi halasına gitti. Orada hep beraber çay keyfi yapacaklar. Bayram çok çok güzel geçti arkadaşlar. Ben zaten bayram günlerine bayılıyorum. Ne kadar çok insan o kadar çok güzel. Böyle cavul cuvul. İlk bayram günümüz böyle geçti. Altay'a da ufak tefek hediyeler aldık. Şöyle birkaç tane hediye, bir de harçlık. Bunları yarın hemen kumbarasına atacağım. Şimdilik herkese iyi geceler diliyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Görüşürüz. Arkadaşlar vlogumuzun ikinci gününe hoş geldiniz. Bugün <laughs> bayram havasından hiçbir şey geriye kalmadı. Biz bugün işbaşı yaptık. Biliyorsunuz bahçemizle uğraşıyor ve Mayıs'a kadar bitmesini istiyoruz. O yüzden bütün boş vaktimizi bahçede geçiriyoruz.
Dünden de bütün akrabaları ziyaret ettik. O yüzden herkesi gördük. Herkesin gönlünü aldık. Bugün de dediğim gibi full bahçe işine devam. Şimdi size bahçede olan biteni bir göstereyim. Bu taraf tamamen bitti. Geçen videomuzda göstermiştim. Bunu kurduk güneşliği. Bacakların etrafında tekrar fayans döşendi. Hakan buralara fayansların arasına da hep silikon attı. Masa boyandı ve üzerine özel böyle tekrar bir cila atıldı su çekmesin diye. Aynı şekilde şemsiyenin ayağını da boyadık bunlar eşit olsun diye. Ve az önceye kadar bir çalışan vardı. Gördüğünüz gibi havuzun duvarlarını hazırladı. Üzerine böyle folyo çekti. Gelecek haftada bunun üstüne özel böyle bir kağıt çekilecek. Ondan sonra da havuzu doldurabiliriz artık.
Immer ausschaut, wenn blau ist, gell?
Übel. Ve en önemlisi arkadaşlar, mobilyalarımız geldi. 2 senedir bekliyor hazırda. Bugün Hakan getirdi ve beraber bunu kurmak istiyoruz. Ama ondan önce bu tarafı şimdi güzelce bir temizleyeceğiz.
Wow.
Arkadaşlar hazır mısınız? Açıyorum. Ta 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 ta.
Wow, çok güzel duruyor. Aynı hayal ettiğim gibi oldu. Tatil köyü gibi bir yer oldu. Çok güzel. Vallahi bu kadar beklememize ve uğraşmamıza değdi. Çok çok güzel oldu. Her şey aşırı uyumlu. Bunu geçen sene Türkiye'den almıştım. Bu aynaları 2 sene önce Türkiye'den almıştım. Bu çiçeği <laughs> oturma odasından ödünç aldım. Ama aynı çiçeği buraya almak istiyorum. Ve bu lambanın içi şu an boş. Buraya da solar lambası takmak istiyoruz. Onun dışında ama burası, bu köşemizde tamamdır. Arkadaşlar şimdi böyle ikimize atıştırmalık bir tabak hazırladım. Güzel, keyifli bir akşam geçirmek istiyoruz bahçede. Sonrasında da bakın bu senenin ilk nargilesini içeceğiz.
Oh, ilk nargileni de içtin.
<laughs> Arkadaşlar o kadar aynen çok güzel oldu.
O kadar rahat ki yatasım uyuyasım var burada.
Hakan buranın hayalini kuruyor şimdi. Yaz gelse de burada uyusam.
Ben kesin bak burada uyurum ben yazına. Böyle biraz fazla yastık. Ondan sonra oh kafam bir koysam.
<laughs>
Rahat uyurum burada kesin.
Bayağı geç oldu. Hiç içeri giresimiz bile yok ama geç oldu. Dediğim gibi saat 10 kaç? 10.30 mu? Evet, 10.30.
10.30 oldu.
Yavaştan biz artık içeri girelim değil mi?
Evet.
<laughs>